Her öğretmen gibi ben de bir coğrafya öğretmeni olarak her zaman öğrencilerime nasıl daha faydalı olurum, dersimi nasıl daha eğlenceli ve akılda kalıcı şekilde işlerim, aklımın bir köşesinde hep bunu düşünürüm. Oyunlarla ders işleme fikri eskiden beri aklımda olan bir şeydi. Ama oyunlar bildiğiniz üzere hem içerdikleri şiddet öğeleri hem içerdikleri kaba dilden dolayı çok riskli öğeler taşıyorlar. O yüzden derslerde oyunları kullanmak pek mümkün olmuyor. Ya da örnekler vermek pek mümkün olmuyor. Oyunlarla coğrafya anlatmak özellikle çok aslında avantajlı. Pek çok oyunda da bunu görebiliriz. Ama dediğim gibi kullanması çok da mümkün değildi. Microsoft'un bu uçuş simülasyonu sayesinde, ki oyundan çok bir uçuş simülasyonu gerçekten de, seyahat ederken orayla ilgili gördüğümüz o yerle ilgili coğrafi bilgileri anlatsam nasıl olur diye düşündüm. Sanki biraz faydalı olur gibi geldi ve denemeye karar verdim. Niye böyle bir uygulama derslerde faydalı olsun ki diye düşünebilirsiniz. Bir şeyin aklımızda kalabilmesi için onunla bir duygusal bağ kurmamız gerekir. Yolculuk yaparken de çok fazla duygusal süreçten geçeriz. İşte uçak seyahatleri de bunlardan biridir. Bu seyahatleri yaparken hem o yolculuğun serüveni hem manzaranın güzelliğiyle söylediklerimiz biraz daha anlamlı bir hal kazanabilir. Somut unsurlar coğrafyada çok fazla. Dolayısıyla bu uçuş simülasyonu da bize faydalı olur diye ümit ediyorum. Simülasyon tarafına çok girmeyeceğiz. Çok ayrıntılı bir yazılım aslında bu. Kaybetmeden başlayalım. Evet, uçağımız pistte hazır. Havalanınca bilgilendirmeleri yapacağım. Birazcık da doğaçlama yapacağız. Motorumuza şöyle güç verelim. Oyundaki sesleri azaltmaya çalıştım. Evet, şu an gayet iyiyiz. Trabzon Havalimanı'ndan yükselişe geçtik. İniş takımlarını da kapattık. Şu an biraz tırmanalım. Erzurum'a doğru yolumuza devam ederken ben de anlatımıma devam edeyim. Şöyle şehre doğru döndüreyim kameramızı, kamera açımızı. Şimdi zaten ilk etapta gördüğünüz gibi oldukça dağlık bir arazi yapısı var Karadeniz bölgesinde. Trabzon özelinden bahsetmiyorum sadece. Tüm Karadeniz bölgesinden kesitler sunacağım size. Zaten Trabzon dediğimiz zaman Karadeniz'in en popüler şehirlerinden biri ve genel arazi yapısı özellikle Doğu Karadeniz'e uygulanabilir. Söylediğimiz şeyler buralar için geçerli olabilir. Baktığımız zaman şöyle bir <laughs> bulutun içinden geçiyoruz şu an ama şöyle biraz hızımızı azaltalım. Hatta şöyle bir durdurmak istiyorum.
Evet. Şu anda Karadeniz'in standart bir görüntüsü ile karşı karşıyayız. Baktığımız zaman ne gözlemliyoruz? Burada ne anlıyoruz? Birincisi yerleşmeler, yani binalar gördüğünüz gibi şehrin kıyı kesimine toplanmış. Ve bakarsanız burada vadilerde yerleşmelerin toplandığını görebiliyoruz. Yani Karadeniz'de yerleşmeler vadilerde ve kıyı bölgelerde, özellikle de kıyı bölgelerde toplanmış. Şöyle yolumuza devam edelim. Burada asla unutmamanız gereken, bakın Karadeniz'in şu dağlık yapısı. Çok az bölgemizde dağlık arazi, yükselti farkının çok kısa mesafede değiştiği arazi bu derece yoğundur. Bitki örtüsüne de dikkat edin. Bitki örtüsü gördüğünüz gibi ormanlık alanlardan oluşuyor. Yeşil renkler bu uydu görüntüsü olduğu için, uydu fotoğrafı olduğu için arazideki bu yeşil tonlar bize bitki örtüsü hakkında fikir verebilir. Ama bir fiziki harita olsaydı tabii renkler bize yükselti hakkında bilgi verecekti. Arazinin engebeli olduğunu sık sık söylüyorum. Kafanızda iyice yer etsin. Çünkü bu engebeli arazi yapısının sunduğu bazı avantajlar, bazı dezavantajlar var. Veya özellikler var. Avantajlardan ilki hidroelektrik enerji potansiyeli. Karadeniz'de çok fazla hidroelektrik enerji santrali vardır. HES diyoruz bunlara. Bunun sebebi de hem su miktarının diğer bölgelere göre fazla olması hem de bu engebeli arazi yapısı. Ne kadar diklik varsa bir arazide o kadar su hızlı akar ve hidroelektrik enerji potansiyeli yüksek olur. Öte yandan Karadeniz'de kısa mesafede yükselti değiştiği için bitki çeşitliliği de çok fazladır. Hem 0 metrede arazileri var hem de 3000-3500 metrelerde rakımlarda toprağı var Karadeniz bölgesinin. Karadeniz bölgesinde yerleşmeler bu engebeli yapının getirdiği bir sonuç olarak dağınık olur. Burada gördüğünüz gibi bakın yollar çok böyle virajlı ve köyler özellikle dağınık şekilde kurulmuş. Ya bir köy düşünün, bir ev tam olduğunuz yerdeyken başka bir ev 200-300 metre uzakta olabiliyor. Buna dağınık yerleşme diyoruz. Kocaman 3-5 kilometre çapındaki bir alanı düşünün. Burası köy arazisine dahil olur ama yan yana 2-3 tane evden fazlasını göremezsiniz. Buna dağınık yerleşme diyoruz. İşte şöyle tam aşağı bakarsak binaların özellikle kırsal bölgelerde nasıl da birbirinden uzak olduğu dikkatinizi çekecektir. Karadeniz'in yüksek kesimlerine çıktıkça bitki örtüsü seyredir her yerde olduğu gibi. Buralarda yaylacılık faaliyetleri yaygınlaşmaya başlar. Karadeniz bölgesinin en önemli geçim kaynaklarından biri hayvancılıktır. Tarımla beraber yüksek kesimlerde de insanlar yaylacılık faaliyeti yapar. Ama Karadeniz'in bu getirdiği engebeli yapı insanları doğaya müdahale etmek zorunda bırakmıştır. Çünkü burada yaşamak isteyenler Mecburen bazı yerleri doldurmak zorunda. Nasıl doldurmak? Karadan kopardığı parçaları deniz kıyısında doldurmak gibi veya bazı yerlerde yamaçları taraçalandırmak gibi. Taraçalama diyoruz. Basamaklı yapılar inşa etmeye taraçalama denir. Böyle eğimli yerlerde çokça kullanılır. Tarım için kullanılabilir veya heyelanları engellemek için kullanılabilir. Taraçalama unutmayalım. Bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Hazır aklıma gelmişken hinterland diye bir kavram vardır. Hinterland. Hinterland Karadeniz'de çok dardır. Neden? İşte bu engebeli arazi yapısından dolayı. Arazi yapısı ne kadar engebeliyse ve kıyıyla iç kesim arasındaki ulaşım ne kadar zorsa orası hinterland olarak o kadar dardır. Yani kıyıdan iç kesimlere ulaşım çok zor olur. Karadeniz'in iklimi oldukça yağışlıdır. Özellikle Doğu Karadeniz'de Rize ve Artvin aralığıyla Batı Karadeniz'de Kastamonu, Zonguldak çevreleri yağış ortalaması oldukça yüksek illerimizdir. Orta Karadeniz'de yağış ortalaması biraz daha düşer. Lütfen bu ayrıntıya dikkat edin. Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz veya Batı Karadeniz gibi değildir. Yağış ortalaması biraz daha düşüktür doğuya batıya göre. Çünkü böyle bir dağlık yapı Orta Karadeniz'de biraz daha iç kesimlere doğru başlar. Bu kadar kıyıya, kıyı şeridine yakın değildir. Şöyle iç kesimlere doğru ilerleyelim ve şuna dikkat edin. Manzarayı izliyoruz, gayet güzel. Acaba neler değişiyor? Bu arazilerde neler değişiyor? Karadeniz'in iç kesimlerine doğru gittikçe şöyle baktığınız zaman mesela bitki örtüsünün seyreldiğini, mouse'a bakarsanız imlece burada bitki örtüsünün seyreldiğini görüyorsunuz. Daha geride kar örtülerinin olduğunu görüyorsunuz. Çok doğru. Karadeniz'de buzul gölleri görebilirsiniz. Yükseğe çıktıkça bitki örtüsünün seyreldiğini görebilirsiniz. Bunlar genel geçer bilgilerdir. Sadece Karadeniz'e özgü değil. Lütfen unutmayınız. Hazır bulutların içinden geçerken bulutlardan da bahsedelim. Bulutları 3 bölüme ayırıyoruz. Alçak bulutlar, orta yükseklikte bulutlar ve yüksek bulutlar olarak. Şu an alçak ve orta bulutların olduğu bir bölgeden geçiyoruz. Çünkü alçak bulutlar 3000 metre ile 3000 metre civarında olur. Orta yükseklikte bulutlar işte 6000 metreye kadar olur. 6000 metreden yukarıdaki bulutlar yüksek bulutlar sınıfına girer. Şöyle çok güzel bulutların içinden geçtik. Böyle çok güzel bir vadi manzarası bizi karşılıyor. Dikkat ederseniz akarsular Karadeniz'de dar ve derin vadiler açarlar. İşte bu da hidroelektrik potansiyelinin yüksek olduğu yerlerde olan bir durumdur. Şöyle biraz daha uçağımızı rotamıza doğru çevirelim. Hala irtifa almaya devam ediyorum. Ben biraz evet yükseltimi azaltmaya çalışıyorum. Şu an altımda görülen dağlar yaklaşık 2500-3000 metre rakımlı olabilir. Gördüğünüz gibi yükselti arttıkça iklim ve bitki örtüsü değişti. Kar örtüleri bizi karşılamaya başladı. Özellikle Doğu Karadeniz dağlarının iç kesimlerinde buzul göllerini görebilirsiniz.
Evet, geldik. Burada bir durdurmak istiyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bitki örtüsünün oldukça az olduğu, genellikle çimenlik olan ağaçların tek tük olduğu bir araziden geçiyoruz. İşte burası bir yayla. Yayla ne demek? Yayla aslında bir platodur. Plato eşittir yayla. Yayla çevresine göre yüksekte kalmış hafif dalgalı düzlüklere verilen isimdir. Akarsular tarafından parçalanmıştır. Aynı tanım plato için de geçerlidir. Ve yaylalarda son dönemde ekoturizm adı altında yayla turizmleri biraz doğayla baş başa kalma, insanların sağlıklarını kazanmak için yaptıkları bir turizm metodu. Yaylacılık özellikle son yıllarda Türkiye'de turizm amacıyla çok fazla yapılmaktadır. Önceleri hayvancılık için yapılıyordu. Hala daha yapılıyor ama biraz azaldı tabii ki. Hayvancılığın dışında günümüzde turizm faaliyetleri için yaylaları çok fazla kullanıyorlar. Bunların en meşhuru da Ayder Yaylası. Belki aranızda ziyaret edenler de vardır. Tekrar devam edelim. Evet, tekrar yükselmeye devam ediyor arazi ve bitki örtüsündeki değişim iyice gözle görülür bir hale geldi. Rotamızda doğru gidiyoruz. Şuradan navigasyonumuzu da açalım. Biraz şöyle uzaklaşalım. Evet, yolu neredeyse yarılamışız. Dikkat ederseniz bir şeyler daha değişmeye başladı. Duralım. Burada bir durma vakti. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle arkaya çevireyim kamerayı. Bir yüksek bir tepeden, daha doğrusu dağlık kütleden açtık. Yine engebeli arazi devam ediyor ama gitgide arazi alçalıyor. Belli bir yere kadar bu alçalma devam edecek ve bitki örtüsünde bariz bir değişim var. Baktığınız zaman renklerde kahverengiye doğru gitme söz konusu. İşte artık Doğu Anadolu'nun etkilerini görüyorsunuz. Yanımdaki haritadan bakarsanız, bu haritayı da biraz şöyle büyüteyim. Evet. Şuradaki haritaya bakarsanız renklerin kahverengilikten biraz sarılığa, sonra tekrar kahverengiliğe gittiğini görüyorsunuz. Yükseltinin değiştiğini gösteriyor. Ve dikkat edin, Karadeniz'de renkler yeşil tonlarında, vadilerde burada kahverengi olmuş sarı, tekrar kahverengi, tekrar sarı renkte bitireceğiz. Bu bir fiziki harita. Bunun izohips halini görmek istiyorsak şurada isoline map dersek, hani 9. sınıfta gördüğümüz izohips konusu var ya, işte onun canlı örneğini burada görebiliyoruz. Çizgiler yükseltileri bize gösteriyor. Aynı çizgideki yerler aynı yükseltide oluyordu. Çok karışık, kafa karıştırmayalım. Şuraya alalım. Uçağımızı takip etsin ve biz yolumuza devam edelim. Karadeniz'den Doğu Anadolu bölgesine geldik. Peki neler değişti? İklim değişti. Yüzey şekilleri hala engebeli ama dağ içi ovaları çok fazla olur. Hayvancılık faaliyetleri biraz daha ön planda. Tarım olsa da hayvancılık daha çok ön planda Doğu Anadolu'da. Çünkü iklim şartları ancak buna müsaade ediyor. Özellikle de büyükbaş hayvancılık. Şöyle dikkatimi çeken bir yere sizi götürmek istiyorum. Hemen kamera açısını çevireyim. Uçağımı da oraya doğru yönlendireyim. Bir akarsu görüyorum.
Ama bu akarsu, hatta şöyle biraz yükselelim. Yukarıdan bakalım. Bu akarsu çok fazla kıvrılıyor. Bakın, menderes çizmiyor mu? Evet, menderes çiziyor. Menderes çizmesi bir akarsuyun kıvrılarak hareket etmesi anlamına gelir. Yani sağa sola, kuzeye, güneye, doğuya, batıya doğru bu akarsu kıvrılır. Bunun sebebi arazinin düzleşmesidir. Bir akarsu menderes çiziyorsa eğer arazinin eğimi azalıyor demektir. Yükseltisi azalıyor anlamına gelmez. Menderes çizen akarsular Doğu Anadolu'da dahi görülebilir. Önemli olan arazinin düz olması. İlla denize yakın, deniz seviyesine yakın olmak zorunda değil. Dediğim gibi Doğu Anadolu'da hayvancılık faaliyetleri var. Arıcılık iyice artar bu bölgede. Arılar için bitki çeşitliliği çok önemli. Özellikle geçiş iklimlerinin olduğu bölgelerde arıcılık faaliyetleri sıkça görülür. Türkiye'de arıcılığın yapılmadığı il yoktur. Her ilde arıcılık yapılır diyebiliriz. Kiminde çok yapılır, kiminde az yapılır. Gördüğünüz gibi böyle grup şeklinde ormanlar görülmeye başlandı. Karadeniz'deki gibi tüm dağlık kütleyi kaplayan bir orman örtüsü görmüyoruz arkadaşlarım. Burada gördüğünüz gibi parça parça ağaçlar görüyoruz. Bu anlamda bu simülasyon gerçeğe çok yakın. Dünyanın tamamını uçakla gezebiliyorsunuz. Uydu görüntüleri anlık stream ediliyor sizin sisteminize bir serverdan ve burada araziyi gözlemleyebiliyoruz. Ve dikkat ederseniz akarsuların yakın çevrelerinde bazı hatalar var. Böyle akarsular biraz köşeli görünüyor ama yine de idare eder. Akarsuların yakın çevresinde tarım faaliyetlerinin yapıldığını da görüyoruz sevgili arkadaşlarım. Özellikle Doğu Anadolu'da dağ eteği ovası, dağ içi ovası gibi ovalık alanları görebiliriz. Vadiler yine geniş yer kaplar. Yükselti ortalaması oldukça fazladır buraların. Toprak tipi genellikle kahverengi ve kestane rengi bozkır toprağı da görülebilir. Erzurum ve Kars çevresinde de çernezom dediğimiz toprak tipi görülür. Çernezom oldukça verimli bir toprak tipidir ama iklimden dolayı çok fazla tarımda kullanamayız. Yine de bilelim, çernezom Doğu Anadolu'dadır. Ve rotamıza doğru en hızlı gidebildiğim bu. Daha hızlanamıyorum. Daha da hızlansam iyi olur aslında da şöyle bir şey yapabilirim. Şu anda bir Erzurum manzarası bizi karşılıyor. 13.000 fitten alçalıyoruz. Gördüğünüz gibi Erzurum Ovası Türkiye'nin en büyük ovalarından biridir. Hala jeolojik olarak çökmeye devam eden bir ovadır. Türkiye'nin yükselti ortalaması en fazla olan ovalarından biridir. İklim olarak sert karasal iklim dediğimiz iklim yaşanır Erzurum'da. Büyükbaş hayvancılık yaygındır. Kış turizminde Palandöken öndedir. Palandöken unutmayın.
Evet. Sağ salim vardık. Şöyle acaba sorunsuz bir iniş gerçekleştirebilecek miyim? Uçağın flapları açık, kanatları. Şöyle yavaş bir iniş olsun istiyorum. Çok erken de inmeyelim. Uçuşumuz tamamlandı. Aynı zamanda dersimiz de tamamlandı. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Artık videoda öğreneceğim kurgularken. Neler öğrendiğinizi lütfen gözden geçirin. Karadeniz'in yer şekillerinden, ikliminden bahsettik. Yerleşmelerin dağınık olduğundan, bunun ise temel sebebinin arazinin engebesi olduğunu öğrendik. Hidroelektrik santrallerinden bahsettik. Karadeniz'in bitki örtüsünden bahsettik. Geçiş iklimlerinde Karadeniz'den Doğu Anadolu'ya gelirken nelerin değiştiğini gördük. Erzurum Ovası'na geldik. Erzurum Ovası'nda bitki örtüsünün nasıl da Karadeniz'e göre farklı olduğunu gördük. Şuradaki haritada arazinin nasıl gösterildiğini anladık. Yani aslında hiç de az şey öğrenmedik. Bu ilk videoydu. Bir dahaki videoda eğer olursa Ege bölgesinden bahsetmek istiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.